Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 27.533 seviyelerindeyiz. Gün içerisinde en düşük gördüğümüz seviye 27.317 seviyesi. Evet, Bitcoin'de uzunca bir süredir yaklaşık 3, 5, 7, 8 haftadır buradaki 100 haftalık hareketli ortalama üzerinde kalmaya devam ediyorduk. Sadece bir defa bu seviyenin üzerinde kapanış yaptık ve 27.674 seviyesi şu an için haftalık zaman diliminde takip ettiğimiz destek noktası. Tabii ki bu seviyenin şu an için altındayız. Bu seviyenin altında kalmaya devam ettiğimiz sürece nereye doğru satışlar? Eğer özellikle önümüzdeki pazar günü bu seviyenin altında kalmaya devam edersek buradaki 50, 20 ve 200 günlük hareketli ortalamanın bulunduğu 25.000 dolar seviyelerine doğru satışların devam etme durumu söz konusu. 3 günlük zaman dilimine baktığımız zaman burada da 27.400 seviyesi var arkadaşlar. Bakın 200 günlük hareketli ortalama 3 günlük zaman diliminde bakıyorum. Aynı zamanda 27.580 seviyesinde 20 günlük hareketli ortalama ve dolayısıyla bu seviyenin de aşağı yönüne geçilmesi şu an için bu seviyeler destek. Eğer ki bu seviye aşağı yönüne geçilirse o zaman bir sonraki destek noktası yani 25.000 dolar seviyelerine doğru satışların devam etme durumu söz konusu. Günlük zaman diliminde baktığımız zaman biliyorsunuz en son yayınımızda da bahsetmiştik. 50 günlük hareketli ortalamadan tepki yükselişleri gelmişti. Ama tepki yükselişlerine baktığımız zaman dönüşlerde bir önceki yani 30.500 31.000 dolar seviyesi üzerinde yeni bir yükselen tepe yapamadık ve dolayısıyla buradan gelen yükselişler nerede kaldık? Yaklaşık 29.500 30.000 dolar seviyelerine iğne atsak da bu seviyeleri bir türlü geçemedik. Daha sonra tekrar buradan geri dönüş MA50'ye dokunduk. Tekrar tepki yükselişi ve 29.500 seviyelerinden geri dönüş yaptık. Şu an için MA50'yi kaybetmiş durumdayız. Eğer ki bu seviyenin yani 27.933 seviyesi MA50 arkadaşlar, 50 günlük hareketli ortalama bu seviyenin altında gece kapanış gerçekleşirse ve önümüzdeki yarın bu seviyenin altında kalmaya devam edersek bir sonraki destek noktası yani 26.156 seviyesi buradaki yeşil 100 günlük hareketli ortalamaya doğru satışların devam etmesi beklenir arkadaşlar. Ve buradan tepki yükselişleri gelse de ben önümüzdeki süreçte buradaki 200 günlük yani 24.623 şu an için belki yarın, yarından sonra veya 2 gün sonra 25.000 dolar seviyelerine doğru devam eden bir ivme kazanacaktır. Ve Bitcoin'in sanki 25.200-25.000 dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme durumu söz konusu arkadaşlar. Bu geri çekilmeye baktığımız zaman biraz sonra USDT dominans stabil coin grafiğine baktığımızda da bu düşüşü bize gösteriyor arkadaşlar.
Ve grafiklere hareketli ortalamaları incelediğimiz zaman biz bakın yükselişlerde burada da benzer bir durum söz konusu olmuştu. Önce 20 günlük hareketli ortalamadan geri çekildik. Daha sonra tepki geldi, geri çekildik, 50'yi test ettik. Ardından 200 ve 100 günlük hareketli ortalamayı test ettik. Şu an içinde hareketli ortalama bakın birbirinden ayrıldı. Genelde hareketli ortalamalar eğer birbirinden fazlaca ayrılıyor ise o zaman önümüzdeki süreçte bir düzeltme hareketinin olması kuvvetle muhtemeldir. Ve dolayısıyla 50 ben önümüzdeki günlerde eğer bu seviyenin altında da kalmaya devam etme durumu söz konusu olacak gibi ve 100 günlük ve 50, 200 günlük hareketli ortalamaya doğru geri çekilmenin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii kesin olacak diye bir durum söz konusu değil ama bu bölgede özellikle 27.000, hemen grafiğimizi şöyle açalım. Bakın grafiğimizi açtığımız zaman şurayı da kapatalım arkadaşlar. Burada 27.137 seviyesi önemli bir destek noktası bizim için. Daha önce bakın bu seviyelerden dönüşler yapmıştık. 27.137, 27.200 seviyeleri bizim için önemli bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki burası kırılırsa burada da böyle bakın şurada da bir oba formasyonu oluşumu var arkadaşlar. Veya buna farklı şeyler de söyleyebilirsiniz veya şuradan ters fincan kulp formasyonu da diyebilirsiniz. Eğer buradaki 27.137 seviyesi aşağı yönlü geçilir ve altında kapanışlar gerçekleşirse, bu seviyede kalmaya devam ederse yukarısı 30.500, aşağısı 27.000. Bu da demek oluyor ki arada 3500 24.500 seviyelerine kadar, hatta 24.000 seviyelerine doğru satışlar devam edebilir. Olası sert satışlar neticesinde buradaki yükselen kanalın alt destek noktası da test edilebilir. Daha önce bu seviyede olduğu gibi arkadaşlar. Onun için dikkat etmek gerekiyor. 27.137 seviyesi, biraz önce baktığımız gibi 27.400-500 seviyelerinin destek noktalarımız var ama yani önümüzdeki saatlerde ben buradaki 27.137 seviyesine dokunacağını düşünüyorum. Bu seviyeye dokunduktan sonra orta çizgimiz, bakın daha önce bu seviyelerden dönüşler yapmıştı. Orta çizgimizde yaklaşık 26.670-600 seviyeleri. Dolayısıyla buradan tepki yükselişleri gelecektir. Fakat bu seviyelerde kalıcı olamazsa, buralara kırılırsa o zaman yani buradaki satışlar devam edebilir. Dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Önümüzdeki süreçler dikkat edeceğimiz noktalar, olumsuz haber akışları gelebilir. Tabii ki bunlar kısa süreli etken olabilir ama şu an için grafiğe baktığımız zaman kritik bir destek noktasına yaklaştığımızı söyleyebiliriz. MA 50'nin altında kalmaya devam etmemiz, bakın burada MA 50 hareketli ortalama biraz önce bahsetmiştik, 27.933 seviyesinin altında kalmaya devam etmemiz. Dolayısıyla bizim 100 günlük hareketli ortalamaya doğru, hatta 200 günlük hareketli ortalamaya doğru satışların devam etmesi. Tabi bu seviyelere doğru satışların devam etme durumunda buraya doğru da burada şu bölgede olduğu gibi iğne atma durumu söz konusudur arkadaşlar. Bitcoin tarafında söyleyeceklerimiz şimdilik bunlar arkadaşlar. Evet, buradan hemen nereye geçelim? USDT dominans tarafına geçelim arkadaşlar. USDT dominans tarafında durum nedir? Bakın USDT dominansı en son analiz ettiğimizde özellikle bu bölge, yeşil bölge dönüş bölgesi. Bu bölgeden tepki yükselişleri geliyor ve bu tepki yükselişleri daha önce de söylemiştik. Buradaki kırmızı hattın bulunduğu noktayı iki defa test etmişti. Üçüncü testinden sonra yukarıdaki 8.19 bölgesine kadar devam etmişti. Yine benzer bir durum. Bakın biri test etti, 2'yi test etti, 3'ü test etti ve bugün üzerine kırdı arkadaşlar. Yani 7.43, şöyle bakalım hangi bölgeydi bu? Yaklaşık 7.35-7.30 seviyeleri. Bu seviyeyi yukarı yönlü kırdı ve kırdıktan sonra bakın zaten şurada bir formasyon olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Ve bu formasyon hemen hemen nereyi gösteriyor arkadaşlar? Yaklaşık 8.19 seviyesini gösteriyor. Dolayısıyla Bitcoin'de 7.43, 8.19, bu da demektir ki %10'luk USDT dominans tarafında bir yükseliş devam edecek. Yani 8.19 bölgesine doğru. Buradaki hareket çok çok önemli. Daha önce bu seviyeye kadar gelmişti ve ciddi bir geri çekilme yaşanmıştı ve Bitcoin'de 31.000 dolar seviyelerini görmüştük. Şu an içinde benzer bir durum söz konusu. 8.19 bölgesindeki hareketi takip edeceğiz arkadaşlar. Bu seviyeye doğru yükselmesi Bitcoin tarafında %10 geri çekilme ve biraz önce bahsettiğimiz 25.000 dolar seviyelerini test etmesi gayet normal olacaktır Bitcoin tarafında. Dolayısıyla önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki günlerde buna göre plan program yapmamız önemli arkadaşlar. Burada geri çekilmelerde 7.30 bölgesi şu an için destek olarak takip edeceğiz. USDT dominansın 8.19 seviyesine geldiği zaman Bitcoin'deki hareketi takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü burada 8.19 bölgesini kırıp yukarı yönlü devam etmesi Bitcoin'deki satış dalgasını devam ettirir. Onun için şu an görüntü bu şekilde. USDT dominans grafiği bize Bitcoin'indeki düşüşü gösteriyor arkadaşlar. Onun için dikkatli olmak gerekiyor. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.